Daha fazlası için sizleri Toyota Plaza Kocaeli Kaya'ya bekliyoruz. kocaelikaya.com.tr.
Bize tablet dağıtım törenine hoş geldiniz. Şöyle kocaman bir alkış alabilir miyiz?
Bu yıl altıncısını icra ediyoruz. Öğrencilerimize 2009 yılından itibaren bilgisayar son 2 yıldır da tablete dönüştü ama aynı anlamı ifade ediyor. Tablet veriyoruz. 6. sınıftaki tüm öğrencilerimize, özel okullarda dahil olmak üzere tüm öğrencilerimize tablet veriyoruz. Peki nedir derdimiz, hedefimiz, isteğimiz ne? Niye veriyoruz bunu? Sevgili anneler, babalar, veliler, sevgili öğrenciler, öğretmen arkadaşlarım. Hepimiz dünyayı tanıyoruz. Artık dünya küçüldü. Dünya küçük bir köy haline geldi. Ve dünyada en büyük güç bilgi gücüdür, bilgi. Ve artık bu bilgiyi parmağımızın ucunda bulabiliyoruz. Bir tuşa bastığımız zaman her türlü bilgiyi hemen önümüze getirebiliyoruz.
Türkiye bir büyük hedefi, bir büyük ideali 2023'te Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. kuruluş yıl dönümünde dünyanın en güçlü ilk 10 ülkesi ve ekonomisi olma hedefine doğru gidiyor. Bunu milletçe hep birlikte hem gönül hem güç hem de inanç birliğiyle inşallah elde edeceğiz.
Öncelikle her bir yavrumuza bu tabletler hayırlı uğurlu olsun. Heyecanlı mıyız?
Bir an önce tabletlerimize kavuşalım istiyoruz. Doğru mu? Ama sevgili çocuklar, sevgili gençler, öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanımıza ben sizler adına teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Bakın, Büyükşehir Belediye Başkanımız sizlerin daha iyi yetişmesi için hiçbir fedakarlıktan kaçınmadı ve şu ana kadar 162.581 tableti ve bilgisayarı sizlere vererek sizlerin geleceğe daha iyi hazırlanmanız için en önemli adımı attı.
Buyurun lütfen Sayın Bakanımıza verelim. Esma'yı alalım şöyle bir ön tarafa. Esma. Esma neredesin? Heh, gel. Biz de heyecanlıyız, Esma da heyecanlı. Evet, Suriyeli öğrenciler adına bilgisayarını şu anda Sayın Bakanımız takdim ediyorlar. Teşekkür ediyoruz. Evet, Başiskele ilçemizden bilgisayarını almak üzere Çağrı Sakarya'yı davet ediyorum. Takdim etmek üzere Kocaeli Valimiz Sayın Hasan Basri Güzeloğlu'nu davet ediyoruz. Sayın Valim buyurun lütfen. Teşekkür ediyoruz.
Bize bu tabletleri verdiğiniz için size çok teşekkür ediyoruz.
Lezzetin doğru adresi Mavi Köşe Kahvaltı ve Izgara. Kandıra Hizmet Yolu 4. kilometre. Telefon 0262 551 21 71.